It's me, I'm falling in love.
Heyecanlandım, konuşamıyorum şu an. Ben hamilelik testi almaya gidiyorum.
It's me, I'm falling in love with you. 'Cause it's me, I'm falling in love. Me, I'm falling in love.
Şimdi heyecanlandım çok.
Keep looking window.
Testi aldım geldim, test yapacağım.
But you already know, yeah, you already know I'm struggling to keep low.
Anneciğim ne bakıyorsun bana öyle?
I don't want you to see mess I can be.
Testin içinde 2 tane var.
I'm good on my
Çok boş mu heyecanlandım ben şu an ya?
The second I like you, I know what I might do.
Sıcak bastı kesin hamileyim. <laughs> Şaka şaka.
Feel just like you know.
Daha kahvaltı yapmadım. Saat 2 falan oldu. İşin şey tarafı şu an ben işeyecek bir şey bulamıyorum.
And I see it so clear, I felt you so clear.
<laughs> Ya neye işeyeceğim ben?
Oh, it's me, falling in love.
Şurada bir su şişem var. Bu su şişesini sadece kahve makinesine su koymak için kullanıyorum.
It's me, I'm falling in love you, 'cause it's me, I'm falling in love.
Yani kapağı aslında hiç de gerekli değil. Bu kadar çiş yeter. <laughs> Ya bundan konuştuğuma inanamıyorum.
It's me, I'm falling in love.
Yani mantıklı gözüküyor.
I'll take you for a ride.
Bu anları hiç çekmesem mi, eklemesem mi?
Can chase all the seagulls, gotta hate all the seagulls glimmer in my
Çok mu samimi olduk? Nereye işeceğimi falan konuşarak burada. Artık yapıyorum gerçekten. Çok sinirim bozuldu. Umarım şişemi şuraya koydum görmüyorsunuz. Oluyor galiba. Sesim titriyor. Değilimdir ya, değilimdir diye düşünüyorum. Yani 5 gün gecikti sadece reglim. İnsanların 5 gün gecikebilir. Oh. <laughs> 3 artı 3 haftadan fazla. Of. Diğer testi de yapsam mı acaba? Bilmiyorum ki yani güvenilir testler bunlar ama. Hatta önce şöyle yakından çekeyim biraz. Ben sabahtan beri arkadaşlarla konuşuyorum. Bu arada bugün <laughs> normalde zaten ağlayan bir insanla düşünemiyorum bundan sonrasını. Bugün 8 Aralık. <laughs> Ayşe'nin, yani benim en yakın arkadaşımın doğum günü. <laughs> Ya resmen ona böyle çok güzel bir doğum günü hediyesi oldu daha. Şimdi ben diğer testi yapayım mı acaba, Koray'ı bekleyeyim onu söyleyeyim, onunla beraber mi yapalım bilmiyorum şu an. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Ağustos. <laughs> Allah'ım Aslan Burcu. Şaka mı bu? Ben şu an gerçekten algılayamıyorum. Ya sanki böyle değilmiş gibi, gerçek değilmiş gibi geliyor. Of. Ya bu arada çok sürpriz değil yani. İstiyorduk zaten ama bir taraftan da sürpriz çünkü hani garip bir şey ya. Bilmiyorum, şu an algılayamıyorum. Hayatımız tamamen değişecek sonuçta, değil mi? Yani bilmem, öyle diyorlar. My gosh. Anneciğim. Sana kardeş mi geliyor aşkım? Koray gelmek üzere.
I'm falling in love.
Şansımıza gerçekten bugün dışarı çıkmıştı ve çok geç geleceği tuttu.
It's me. Falling in love with you, 'cause it's me.
O kadar zaten nadir olan bir şey ki bu.
Falling in love. It's me. I'm falling in love.
Biraz panik yaptım, heyecanlandım.
Keep looking the window. But you already know.
Sevgilim neden yatma?
Aşkım merak ettim seni.
Oh, gel seni yatırayım aşkım. Ben çünkü falan böyle bir şey var lütfen.
Yok aşkım, yatmayacağım şu an.
Aşkım seni yatırayım gel sarılacağım aşkım, sarılacağım aşkım.
Ya sen al taşıyorum falan öyle işte.
Ya aşkım ne oldu aşkım, bir şey mi oldu, sen niye böyle yapıyorsun? Ha aşkım? Bir şey mi oldu sevgilim?
Aşkım neden böyle yapıyorsun?
Bir şey olmadı aşkım.
Niye böyle yapıyorsun o zaman?
Önce sana bu nereden çıktı?
İşte benim Secret Santa hediyem.
Benim de sana hediyem var.
Ne hediyesi? Ne hediyesi?
We can chase all the seagulls, but I hate all the
Aşkım gerçekten hamile misin?
My eyes.
Şaka yapıyorsun.
You pull over, your head on my hiding from daylight.
Gerçekten mi? Aşkım. Gerçekten çocuğumuz mu oluyor şimdi?
You make fun of my accent.
Ha? Neden söylemedin aşkım?
İşte seni bekledim. <laughs> En geç geleceğin gün tuttu yani.
Ama tamam da sen de yani bunu yapacağını söyleseydin keşke aşkım. Gerçekten aşkım. Şaka yapmıyorsun.
Hayır.
And it's me, I'm falling in
Cinsiyeti belli mi?
Aşkım.
'Cause it's me, I'm falling in love.
Aşkım sevindin mi?
Aa, çok sevindim aşkım.
Gerçekten de.
Evet.
With you, 'cause it's me, I'm in love.
Çok fazla sevindim aşkım.
Bir tane daha test var garanti olsun diye yarın
Falling in love with you, 'cause it's me, falling in love.
Tamam aşkım yapalım. Ne?
Oh, it's me, I'm
Yani iyi bir test ama bilmiyorum ki yani.
you, 'cause it's me, I'm falling in love. It's me.
Aşkım gerçekten sevindin mi?
Aşkım sevinmez olur muyum sevgilim? Aşkım da sevinmiyor bu habere. Bir tane daha küçük bir tane konuşma Tuğçe bebeği konuşmuyor çocuğum.
Diyoruz, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Bursa'dayım. Bana bir şey söyleyecek gibisiniz.
<laughs> Ne söylememi istersin?
Bilmiyorum kanka ama gerçekten bu sefer de hayal kırıklığına uğrarsam üzülürüm.
<laughs> Neden, ne düşünüyorsun ki hayal kırıklığına uğrayacaksın?
Ay söylemeyeyim.
<laughs> Söyle kanka.
Yani kanka işte.
Hayır, dile getirmeni bekliyorum.
Hayal kırıklığına uğramak istemiyorum çünkü.
Ya önyargılı olma, belki de uğramayacaksın.
Hiç uğramayacaksın, hiç uğramayacaksın Erşens.
Hamile misin?
Evet. <laughs> Tata.
Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Kalabalığız.
Aa,
Aa!
Sen karar ver. Amca mı olmak istiyorsun, dayı mı olmak istiyorsun, enişte mi?
aa,
Aa!
ben ayıkılırım. Çılgın bir erkek çocuğunuz olacak.
Ya deme be.
Bence kız çocukları olacak.
Abi hep kız istiyorduk, hep kız istiyorduk.
Ben erkek.
Bence de o yüzden hep kız istedik diye erkek olacak. <laughs>
<laughs>
Gel iddiaya girelim Ayşe. Sen kız diyorsun, ben erkek diyorum.
Girelim.
Girelim nesine?
Tamam. Erkek olursa bebek arabasını biriniz alıyorsunuz erkek diyen, kız olursa bebek arabasını kız diyen alıyor. <laughs> Ben her türlü kâra geçeyim de. <laughs>
Bunların önüne girmememiz lazım.
Aynen.
İhale bize kaldı.
Sonuçlandı mı?
Ay durun ya.
Hayır, daha yapmadım ki.
Köşesinde bekleyeceğim, eve giremeyeceğim. Ay yok, burada sapık gibi insanların evinin önündeyim. Ben nerede konuşacağım ya?
Çağla nereye gitti?
Ne bileyim ben. Neredesin ayol kız?
Ay dur. Çıktım.
Sizce ne sonuç?
Kanka bilmiyorum.
Vallahi hiç bilmiyorum. Ben yani bak objektif konuşacağım. Çok emin değilim.
Niye soru soruyorsun?
<laughs> Yine kavga edeceğiz şu an.
Bilmiyorum. Çok emin değilim. Ama yani emin olmak istiyorum. Ama sizin ne hissettiğinizi göremiyorum. Görünmüyor.
Ne? Cevap mı var?
Göremiyoruz ki.
Evet var. Dün yaptım ben testi.
Hamile bu kız, hamile.
Şaka.
Oo.
Ay, şaka yapma.
Gerçekten.
Yüzünden belli zaten de. Şaka mı? Gerçek.
Gerçek.
Ay. Peki ben kızım şu an neden beni gece duruyor?
Çünkü Koray yüzünden. Ben dün arayacaktım sizi ama Koray çok geç geldi. İlk de ona söyleyeyim diye.
Allah senin cezanı vermesin ya.
Şoktayım.
Biz de kanka, biz de hala idrak edemedik yani.
Biz de çok bir şey anlamadık şu anda da.
Şu an kendime gelemedim yani. Beklemiyordum. İstiyorum ama.
Yemin ediyorum.
Evet, karşımda içmezsen sevinirim şerefsiz.
Evet yani böyle bir şey yapılır mı amına koyayım kıza?
Bok içi. Sigara içenin kendisine saygısı yoktur. İğrenç. İğrenç. Bu ne ya?
Bir günde değişti abi.
Bu ne ya? Üf, sigara içen de ne bileyim artık yani bu devirde.
Asıl biz sizi niye aradık? Neyse konuya geleyim. <laughs>
He?
Size bir sürprizimiz var.
Ne sürprizi?
Aa, sahi mi?
Yok artık.
Ay.
Aa,
<laughs>
Evet.
Ay tüylerim diken diken oldu.
Ay, ay çok ay, ay
Oldu, tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol babacığım. <laughs>
Oldu ya.
Bir şey oldu.
Ay ben çok oldum ha.
<laughs> Şok oldu herkes.
Herkes şok oldu, herkes şok oldu.
Ay ben
Ay beynime doğru şey gitti ya.
<laughs>
Ya böyle tüylerim şöyle oldu ha. Şuradan şöyle tüylerim şey oldu ya.
Ya ay çok duygulandım ya. Şu anda çok feciyim.
Ay.
Ay tebrik ederim bebek.
Ya hadi bakalım ya. Ay.
Teşekkür ederiz.
Sağlıklı sıhhatli inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah, inşallah. İyi gidiyor ya. Bizim de size bir haberimiz vardı.
<laughs>
Ya tahmin ettiğim şey mi?
Ne tahmin ediyorsun? Ya tahminleri alabilirim. <laughs>
Ne olur ne olsun. Hayır ben bebek.
Ay sen söyle. Hayır her şey kilitlendi. Şey düşünüyor şu an.
Evet, tahmin ettiğin gibi.
Gerçekten.
Evet.
Çok mutluyum.
<laughs> Ya.
Tutmuştum. Kanatlarının pembeliğinden
Ya.
Ya falan.
Daha 5 haftalık falan sanırım. Daha gitmedik doktora.
Aa, hadi Allah analı babalı büyüsün. Ay çok
Ya
Sağ ol, sağ
sevindim.
sağ olun.
ol halacığım.
<laughs> Biz hala şoktayız ya.
Ay şey cinsiyetini öğrenince hemen bize söyleyin.
Daha var ya galiba 20.
Daha aynen.
haftada falan olacak. Daha bayağı var. Aslan.
Ağustos mu?
Aslan.
Zor. Kudurun.
<laughs> Aynen.
Dünyayı fethedecek.
Ay halam valla bugün yani şu aralar en güzel bir haber.
Ya bulaşıcı diye okuduk internette.
E tamam da siz çıkarmadınız mı?
Enver'e de bulaşır diye Kemal'i şey yaptık.
E tamam bulaşsaydı bir kere de çıksaydı aradan iki çocuk.
Ayırdık.
Daha mantıklı değil mi?
Mantıklı. Ay geçirmediyseniz size de yollayalım.
<laughs>
Hayır siz geçirmişsinizdir zaten. Bir Enver illa ki geçirecek çocuk. Ertelemenin anlamı yok. Bir kere de çıksaydı aradan işte ikisi birden. Ya bak görün ben sana yapardım.
Bir daha uğraşmayalım ya.
Gerçi Tuğçe.
Madem hazır konusu gelmişken diyoruz, biz de size bir sürpriz verelim o zaman. Sürpriz yapalım.
Aa!
<laughs> Aynen.
Aa.
Aynen.
Tam bu konunun üzerine ne kadar hoş oldu bilmiyorum ama.
Tam böyle konunun üzerine.
Keçi doğuruyor falan der.
<laughs>
<laughs> Yok.
Aynen. <laughs>
O daha çok sürpriz olurdu.
Aynen ha. Kedi bir de kısır yani. Komik olurdu.
Aynen. <laughs> O daha çok sürpriz olurdu. Aynen.
Tuğçe?
Hamileyim.
Kaç ay bu?
Bir falandır herhalde.
<laughs> Daha yeni ya.
Yeni 4 haftalık falan.
4 haftalık ya da işte en fazla 5 haftalık falan.
Aynen.
Ne yaptınız? Gidiyor musunuz doktora? Ne yaptınız?
Daha
Halan hamileymiş. Halanın bebeği olacakmış.
Aa!
ya.
Sen de şey oluyorsun. Sen hala olacakmışsın artık.
<laughs> Çocuğun kafası iyice karışacak. <laughs>
Hayır halacığım sen kuzen olmuyor mu?
Kuzen oluyor.
Tabii. Aa, benim kuzenim mi?
Hayır be ya.
Evet.
Kuzeni oluyor. Kardeş çocuklar işte.
Doğru.
Evet, güzel.
Doğru. Kardeş çocukları kuzen. Kafam yandı. <laughs> Evet senin kuzenin olacak halacığım.
Aynen. Senin kuzenin olacak Enver'cim, evet.
Evet.
Artık senin de bir kuzenin oldu.
Ben kuzenime bir şey
<laughs> İlk dayak kuzeninden geldi.
Ulan madem ilk kuzenim, <laughs> kuzenler dövülür. <laughs>
Enver koş hadi abine de söyle.
Kuzenimi döverim diyor.
Koş kapıdan abine de söyle.
Aa, bana kardeş mi geliyor?
Halacığım. Sana kardeş değil de kuzen diyelim. Herkesin kafası karışık akrabalık ilişkilerinde. İyiyiz, iyiyiz. Bizim de size sürprizimiz vardı.
Gidiyoruz geliyoruz.
O yüzden aradım.
Hayırdır inşallah.
Hamileyim. Ya.
Aa, ay çok sevindim. Allah hayırlı evlat versin, uzun ömürlü.
Ya. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol halacığım.
Sağlıklı.
Sağ ol, sağ ol hala.
Ya sağ ol oğlum.
Ne kadar da bak Tuğçe diyor ki Ağustos'a kadar gelirseler gelirler, sonra gelemezler bana diyor.
Biz de yeni öğrendik.
Ay bilmiyorum ki ev kalabalıklaşacak, sonra çok kalabalık olacaklarmış.
<laughs>
Ağustos'tan sonra ev kalabalıklaşıyor. <laughs>
Ha, kutlayayım mı? Şimdiden kutlayayım mı?
Şimdiden kutlayabilirsin.
Şimdiden kutlayabilirsin.
<laughs> Aynen hamileyim.
Aa, kutlarım gençler, sevindim.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ ol.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
Olsun, ben Ağustos'tan sonra da gelirim, bakarım.
<laughs> Aynen iyi olur zaten.
Gel gel. <laughs> Ama
Biz Eren'le dışarı çıkarız, sen çocuğa bakarsın.
Ha, sen şey yaparsın, beni neni olarak alırsın oraya, ben bakarım.
Aynen çok iyi fikir valla. Sen zaten alışkınsın da tecrüben de var. Ben bırakırım sana çocuğu.
Aa!
<laughs>
Ve altında 2-3 yazıyor. Ne demek oluyor bu?
<laughs> ya iki tane ya üç tane gelecek. <laughs>
Aa, ciddi olamazsınız.
Evet, amca oluyorsun.
Aynen.
Kız daha bir hafta oldu istifa edeli.
Fark etmez.
Bugün birinci sıra.
Fark etmez, artık daha çok paraya ihtiyacın var.
Niye?
Çünkü Ağustos civarı burada olman lazım.
Doğuruyor mu lan?
<laughs> Evet, doğuracağım Ağustos'ta.
Şaka. Sen doğuramazsın. Bir dakika.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Geçen gün içime doğdu biliyor musun?
Ya.
Var var. Bir şeyler var herhalde.
<laughs> Ne gibi?
Ne gibi bir şeyler?
Bilmiyorum. <laughs> Öyle bir hissiyat aldım.
Yengeç burcu, hisli çocuk. <laughs>
Hisli çocuk. <laughs>
Haberimi alayım.
Bir sonraki gelişimizde 3 kişi geliyoruz.
İşte ben o haberi alacağımı hissettim.
Durduk yerde bunlar beni aramaz dedin değil mi? <laughs> Değil.
Çok çok sevindim. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.
Gelişinizde 3 kişi gelmez.
Seni sıkıntı çıkartırım ama.
<laughs>
Üçüncü kişi diye demesi getirmeyin bana.
<laughs> İlk gelişimizde 2,5 geleceğiz büyük ihtimal.
Hayır hayır, 3 kişi geliyoruz bir dahaki sefere.
Senin daha içinde olacak.
Ha doğru, aynen, daha şöyle 3 kişi olmuş
<laughs>
Tamam, 2,5.
oldu.
2,5 sonra 3.
Tamam. Doğumunu burada Zübeyde Hanım'da yaparız.
Cakko, Gizem 2 dakika bir gelebilir mi? Çağırsan.
Ya ben içeri gitsem oluyor mu?
Oluyor mu aşkım?
Ne olmasın aşkım?
Bilmem.
<laughs>
Ne bileyim, senin konseptin.
Bana niye soruyorsun?
Neyse, seneye Talya doğum gününde yalnız olmuyor.
Yok ya.
Evet.
Nasıl yani?
Ah.
Ben sana demedim mi üremeyeceksin?
<laughs>
Hamile misin?
Evet.
Evet.
Aa,
Oğlum hayır neymiş? Ne zamanlıkmış? Ne kadarmış?
<laughs> Biz
hadi ya. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. 2 gün önce rüyamda birisi bana 3 haftalık hamileyim dedi. Dedim mi demedim mi?
Benim de 3-4 haftalık falan.
3-4 hafta falan şu anda.
Aynen.
Ay Tuğçe çok sevindim.
Ya. Ya teşekkür ederim.
Şunu detaylı anlatır mısın?
Şimdi şöyle başladık.
Öldüm ben.
<laughs> Nasıl detaylı anlatayım? <laughs> En başından mı?
İlk önce bir dakika.
En başından mı?
İlk önce aramıza hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ya ben sizi bozmak istedim. Sen Gizem'i çağır falan dedin. Ben daha doğrusu ta seni
Balık yağının sonuçları oluyor.
2 gündür aramak istemenden zaten uyandım mevzuya da.
Ya.
Aa.
Sonra dedim çağır falan deyince diyecektim Gizem gel bunları hamile olduğunu söyleyecek. Dedim ya neyse o kadar
Hayda sana arkadaş geliyor.
Ulan sana her şeyi öğrettim, şimdi baba olmayı öğrettim.
For you. The day that I turned 92, I figure that my time is through. Maybe the last thing I will do, I'll hide it in a photograph. 'Cause I know you like looking back. You'll find it and I hope you'll laugh. How typical that I do that. Maybe I don't need to say that I have loved you every day, that I have loved your every way. I have loved your every way.